Değerli Eyüplüler, büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde milletimizden alınan güçle kurulan ve büyük Türk milletinin yaşamında anlamlı bir yeri olan Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin doksanıncı kuruluş yıl dönümüne sevinç ve coşku içerisinde ulaşmış bulunuyoruz. Gururla kutladığımız Cumhuriyetimizin doksanıncı yıl dönümünde Atatürk'ün Türk gençliğine ve Türk milletine en büyük emaneti olan Cumhuriyeti ve Cumhuriyet'in tüm kurumlarını birlik ve beraberlik içinde korumanın azmi ve kararlılığı içinde olduğumuzu bir kez daha ifade etmek isterim. Çağdaş, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletini yaşatmanın yolunun Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının ışığında çok çalışmaktan, birlik ve beraberliğimizi korumaktan geçtiğini her zaman hatırlamalıyız. Bu duygularla Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun doksanıncı yılını kutluyor, Cumhuriyet coşkusunu yüreğinde yaşayan tüm vatandaşlarımıza en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.